Tekrardan P E S videosu ile hepinize karşınızdayız. Rakibimiz Portekiz.
Bakalım yenebilecek miyiz? Rakibimiz Portekiz.
Takımımız böyle.
Bakalım yenebilecek miyiz?
Şöyle Coman'ı şuraya alalım.
Tamam. Tekrardan aldık takım ruhumuzu.
Arkadaşlar stoperi Umtiti'yi koyalım.
Tamam.
Evet.
Şimdi heh, tamam şimdi
Şöyle Griezmann'ın oynadığı yerlere bakalım.
gizli forvet santrafor.
Yok arkadaşlar, bu bize yeter. Arkadaşlar.
Arkadaşlar maçın başlasın. Kayra abim Emir abimle çekmişti o, o zaman. Şimdi de beraber çekiyoruz.
Evet.
İkimizin kanalıyla.
Evet arkadaşlar.
Bakalım yenebilecek miyiz? Yenersek üç iki kere.
Oğlum, Fransa'nın teknik direktörü Kayra. Beni yenebilecek. Siz kimin teknik direktörlerine şov yapıyorsunuz lan?
Uf ne koştu be bende.
Hoş.
Lan nasıl eğildi o? Ricardo Pereira. Umtiti. Ne yaptı? Hayır yeme yeme yeme. Oh. Hadi atabiliriz.
Mbappe. Mbappe.
Ah be Ruben Dias. Arkadaşlar.
Arkadaşlar top açılımında e, bize altın toptan Umtiti çıktı. E, siyah top çıktı yani.
Evet.
Arkadaşlar bir de e, bir tane Portekiz açtık. Bize Ruben Dias çıktı.
Evet. O da yüz MyClub parasıyla. Şu anda otuz beş var. Uf. Uf. Hoca hoca. Şut çek şut çek. Gol.
Gol! Antoine Griezmann. Evet, bu da benim hareketim arkadaşlar.
Arkadaşlar güzel gol attık.
İkinci yarı Kerem var dedi arkadaşlar.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Belki e,
Arkadaşlar diğer videoda e, Minecraft videosu gelecek.
evet Ben Ten mod tanıtımı. Arkadaşlar üç haftadır video gelmiyordu.
Arkadaşlar ders çalışıyorduk. Başka bir altımız yok. Dedik bir arada bir video çekelim.
Evet.
Ver pasını.
Pavard, Varane, Pavard, Varane.
Umtiti.
Pas verdi Kante. Antonio Griezmann.
Griezmann tekrardan Pepe. Nicolas Pepe. Beşiktaş'ın eski <gasps> Griezmann.
Konuşma. Ah. Ah.
Ah be.
Kornel mi?
Yok.
Yok, kornel değilmiş.
Azıcık daha az bassaydım. Çok bastık ya.
Mendy Bernardo Silva karşılaşması. Danilo Pereira. Ben de az. Yeme. Oo, adam adam adam.
Hugo.
Bizim kadromuzda Ter Stegen var. Onda Abdullah abimle ben çıkartmıştık. İşte Kayra abimle ben.
Arkadaşlar bize santrafor lazım. doksan dörtlük depa hiçbir alta yaramıyor.
Ya Ronaldo var ya da şey.
Evet. Oha, Kante'ye bak.
Oha. Aha, aldı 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 aldı.
Varan. Matuidi. Oha hoca.
Hoca. Ayağımızı kırsaydı.
Ölek mi kalak mı sakat mı kalak hoca ya?
Milli demişti ama. Ölek mi sağ mı kalak çarpılak mı ölek mi? <laughs> Tam zamanında bitti.
<laughs> Ya. <laughs> O adam da Türkmüş Galatasaray. Matuidi.
Yok yok.
Sol kanata kim koyabiliriz? Giro'yu koysak yok, bir altı olmaz.
Kaleciye seksen üçlük koysana.
Bu da düşüyor. Yok, düşüyor. Matuidi.
Arkadaşlar bedava Ronaldo veriyordu ama süresi geçti.
Yok, bir yıl süresi var.
Geç, geçmedi mi süresi?
Hı, çok vardı. Kante. Griezmann. Mbappe. Mal Mbappe.
Van Diaz. Bernardo Silva. Matuidi. Griezmann. Güzel bir çalım.
Bruno.
Atarız hadi.
Ya Avrupa, Avrupa takımlar nasıl seçiliyor ki?
Felix.
Bizde Paris Saint-Germain. Hadi.
Bu Danilo Pereira nedir la?
Ricardo Pereira.
Aa.
João Moutinho ve
Ay.
hayır hayır yeme yeme. O biçim gol yedi la.
Ne attı lan? Ne yedi?
Hmm.
Adam süper gol attı valla.
Ronaldo'dur onun adı. Ronaldo'nun onun adı. Namaz kılıp Mesut da oldu hacı. Messi kim ki? Sensin futbolun üstadı. Bu kadar <laughs> bu kadar biliyorum. Hayır hayır.
Ya kardeşim.
Ronaldo'nun onun adı. Namaz kılıp Mesut da oldu hacı.
Ne diyorsun oğlum?
Nevzat Özkur'un şeyini videosundaki şeyi yapıyor. Hadi hadi.
Oha! Ben senin Griezmann gibi. Attı attı. Pırt atarsın.
Atamadı. Hadi.
Kingsley Coman.
Arkadaşlar yakında da rap gelecek.
He, çıkmaz ayının beşinde. Aa! <laughs> Ya böyle de olmaz ya.
Aa, yeter ya.
Kardeşim böyle de olmaz ama.
Belki de lig maçı tekrardan gelebilir. Ronaldo'dur onun adı. Namaz kılıp Mesut da oldu acı.
Yemeyelim.
Me Ümit'tir onun adı. Namaz kılıp oldu Mesut acı. Griezmann'dır onun adı.
Hadi hareketlen. Aa ya ben senin.
Oğlum sen de Griezmann'ı attırma, Mbappe'yi attır.
O iş bir alt bilmiyor.
Ama senden iyi oynuyor.
Onun kralı gelsin.
Ya kek ya.
Ya ben senin var ya. Kek. Tam bir kek ya. <laughs> Ya keşke vursaydım orada ya.
Ben olsaydım şimdi orada gol atmıştım.
Ben böyle işim var ya.
Kaç puanımız var bakalım. Kaç puanımız var lan?
dört bin.
Hmm, evet gördüm.
Arkadaşlar videomuz burada bitsin. Tekrar görüşmek üzere. Hepinize bye bye.